Oğlum dumandan görünmüyor, etraf görünmüyor.
Mükemmelsin, mükemmelsin. Evet. Allah! Araba vitesten düştü.
Yapıştır.
Sinek aracı mısın mübarek?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Assetto Corsa'dayız ve çok özel bir araçla sizlerle beraberiz. BMW F30 arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen gün Ahmet de burada. Ahmet hoş geldin.
Aynen öyle. Hoş buldum abi.
Ahmet'in kanalında gazlama olarak çekmiştik arkadaşlar. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bugün de drift yapacağız. Enes kardeşimden, yani DPC grubunda bulunan Enes kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Ondan rica ettik. Dedim ki bu arabayı dedim bir manuel yap. Bir dedim şöyle bir turbo çok güzel. Biz bununla dedim bir drift yapalım. Zaten Ahmet'in videosunda sormuştuk. Yorumlarda drift çekin diye gelmişti.
Aynen. Bayağı bir istenmişti.
Ondan sonra Enes kardeşimden rica ettik. Enes eline koluna sağlık kardeşim. Araba zaten efsaneydi. Şimdi videoluk böyle bir şey istedik.
Araba yanıyor ya.
Teşekkür ederiz. Eline koluna sağlık diyoruz ve inşallah güzel güzel değişik bir haritadayız. Driftimizi yapacağız. Hadi Ahmet çıkalım o zaman.
Çıkalım abi. Arkadaşlar da değerli yorumlarını, like'larını atsınlar abi ben.
Like bekliyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Aynen öyle. Başta şöyle klavyeyi havaya kaldırmaya çalıştım ama olmadı. Şurada şöyle yanlamaya başlayacağım ama traction'ım. Heh, tamam.
Ben de şu sertliğe bakayım.
Başlıyorum.
Bir 150 yapayım.
Tamam.
Yumuşatmıştım. Tamamdır. Hadi bakalım.
Başlıyorum. Yani bu hali çok ayrı bir güzel, keyifli oldu yani. Arkadaşlar da iyi ki istemiş.
Farımı açayım bir. Karanlık map. Far açınca sen var ya acayip gözüküyorsun abi. Bir de beyazsın ya.
<chuckles> Beyaz da F30 ayrı bir yakışıyor ya.
Bembeyazsın şu anda farımla.
Ben şimdi seni dumana boğayım da birazdan öksürmeye başlarsın arkada abi.
Oğlum felaket zaten. Felaket boğuyorsun şu anda. Drift yapa yapa tırmanıyoruz arkadaşlar.
Yanlamak budur ya. Arkadan var ya Emre abi, bir gelişim var.
Bir de gidişim.
Hani arkadaki kişiyi izlemek de ayrı bir keyifli oluyor.
<laughs>
Bir yan bir yan, bir sağ bir sol.
Keyif çıkarıyoruz arkadaşlar şu anda.
Şu an var ya, yani ben tedavi oluyorum abi. Dermanı olmayan bir hastalık bu.
O egzozdan çıkan alevler.
Tedavisini alıyorum. O patırtı kütürtü.
Aracın sesi.
Kendimi kaybediyorum ya.
Arkadaşlar böyle modlarla oynamak istiyorsanız DPC grubun sunucusu var biliyorsunuz. Zaten artık bilmeyen kalmadı. Yani benim takipçim olup da benim Assetto videolarımı izleyip de DPC'yi bilmeyen kalmadı. Gidiyorsunuz DPC'nin grubuna.
Aynen öyle.
Gidiyorsunuz Discord'larına.
Bu tarz modlarla oynuyorsunuz arkadaşlar.
Oynuyorsunuz bu tatlı modla.
Birkaç tane sunucuları var. Giriyorsunuz, gerçekten zevkli. Ben de ara sıra giriyorum. Ve bir sunucusu var.
Bir tık yavaş oldu abi.
Özel iyi oynayanları koyuyorlar oraya mesela. Orada özel izin sistemi var. Nasıl? Şifre var galiba.
Evet şimdi
Gerçekten herkes süper, giriyorsun, gazlıyorsun falan. Dilersen gezme haritasına giriyorsun, otobüste geziyorsun falan filan ki biliyorsunuz zaten. Kime anlatıyorum ki ben ya?
mükemmel ya. Atayım mı bir 360?
Bakıyorum da atabilecek yer var mı diye.
İstediğim her yerde atarım. Atayım mı?
At hadi. Dehşetsin Ahmet.
Bir tık, bir tık olmadı gibi ama.
Dehşetsin Ahmet. Oldu oldu.
Abi
Far kapatayım biraz. Ben de yapıyordum da biraz rampa yukarıya yavaşladı hemen.
aynen yavaş diyor.
Denedim de.
Rampa yukarı drift yapması zaten bambaşka bir olay. Abi sen istersen şeyden de bahset.
Tabii canım.
Bu katıl butonundan özel olarak şey olanlar Discord'da özel yetki alıyor.
Evet arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz zaten. YouTube'dan katıla basarsanız orada belirli seviyeler var. İstediğiniz bir seviyeye katılıp Discord'uma gelirseniz eğer otomatik olarak yetki alıyorsunuz ve Discord'da sizlerle beraber, yani katıla basanlarla beraber haftada bir gün iki gün sohbet edip oyunlar oynuyoruz. Zaten Discord'uma gelenler görüyordur. Orada abone sohbetle arkadaşlarla vakit geçirdiğimi.
Asfalt var ya yandı abi, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum felaket lan.
Çok kaçtı. Allah <laughs> geçmedi.
<laughs>
<laughs> Mükemmel ya. Abi istersen birazdan şöyle yan yana durup ikimiz de 3 pedal yapalım. Ne diyorsun?
Hadi yapalım, burası tam yeri bence.
Tamam. Tamam ben nerede kalayım? Ben solunda kalayım istiyorsan. Oraya benim facecam gelecek ya.
Aynen aynen. Sen solumda kal.
Az bir şey de ilerindeyim. Başlıyorum.
2 ile yapacağım. 3, 2, 1.
Tamam.
Üf, oğlum bir duman çıkıyor. Görmen lazım.
Evet çok iyi.
Yapıştır.
Sinek aracı mısın mübarek?
Harbiden de sinek aracı yani, görürsün.
<chuckles>
Uy, bariyeri çarptım. Sıfır geçecektim var ya.
<laughs>
Aslında onu 360'da kurtarırdım ben de.
Ben de çok tatlısından bir 360 attım ama uzaya gitti abi.
Bekliyorum seni ileride.
Geldim.
Öf öf, gelişe bak gelişe. Var ya abi, sen bildiğin şifa hazırlıyorsun burada millete. Öyle böyle değil yani.
Ama virajlar da çok tatlı be Ahmet.
Virajların tatlılığı, bir de doğa şeyi güzel yani. Hep böyle birazcık drift yaparken aynı map'te oynuyorduk. Bu haritanın doğası ve şeyi, bitki örtüsü mü diyeyim? Daha bir farklı, daha güzel. Burada tek araba sığacak şekilde tek şerit gibi sanki. Yavaş gel abi. El freni çekelim şöyle.
Ah be, ben buraya çok güzel girecektim de Ahmet, şey yapamadım ya.
Bekliyorum abi seni. Burası da aynı şekilde çok güzel. Şöyle bir daha el freni çekelim.
Oo, bu yol darlaştı lan iyice.
Abi giderek zorlaşıyor. Şimdi birazdan en tepeye geleceğiz. En tepeye geldik mi? Orada bir sıfır şov yaparız. Aşırı zevkli ya. Oyuna bildiğin abi odaklandım yani. Böyle kendimi hipnotize oldum. Vay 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 vay, kapıya da giriyor.
<laughs>
Yol ver yol, yol ver yol. <laughs> Adama bak, yanlayarak beni geçecek ya.
Ay.
Aman.
<laughs> Lan ne oluyor? Geç.
Evet, geçiyorum. Yaka yakaya geçiyorum hem de. Yanan hayaller de Emre abi.
Siz lastikleri gördünüz.
Aynen öyle. Baba merhaba. Bir 360.
<laughs>
Abi burada bir hulka pulka punka dans yapalım mı?
Oğlum dumandan görünmüyor, etraf görünmüyor.
Mükemmelsin, mükemmelsin. <laughs> Evet evet. Allah! Araba vitesten düştü.
Farlarını açsana bir.
Açayım.
Hı. Ha 7 8 9 neydi, ben ellemedim onları da.
8 şu öndeki sarı yanan şeyler. Artık ne diyeceğim ona bilemedim.
Tamam.
9'da sunroof.
Amerikan Park. Şimdi aşağı doğru mu ineceğiz?
Amerikan Park aynen. Evet, aşağı doğru yanlayarak ineceğiz abi.
Hadi.
Ama ben var ya bu görüntüde bittim ya.
Sen devam et, ben de geleceğim.
Tamam, ben devam ediyorum. Uf, bir duman çıkıyor var ya.
Oğlum <laughs> önümü göremiyorum.
<laughs> Çok zevkli ya.
Aşağı inerken birazcık daha yavaş inmemiz lazım ki abi araba kayabilir. Kayıp vurabiliriz.
El freni çok kullanacağız.
Evet, el freni çok kullanıyorum ben de.
Evet arkadaşlar, Ahmet'ten yolumuzu göremiyoruz.
<chuckles> Navigasyona gerek yok, herkes yolunda.
Hadi bakalım.
<chuckles> Siz yaparsınız, TikTok görünür de.
<laughs> Allah çarpacağım, çok hızlı indim.
<laughs> <chuckles>
2 ile mi iniyorsun, 3 ile mi?
2-3. Burada 3'e attım daha demin. Ama 2 genel olarak. Yavaş gel abi burada. Vurdun mu?
Yok biraz. İçten sürsem mi diyeceğim ama.
Ya içteki görüntü de muazzam.
Oo, ses yalıtımına bak.
Evet, ses yalıtımı çok iyi abi, evet. İnşallah önde olanları görmemişsindir dumandan.
<laughs>
<chuckles>
Dışa geçtik.
Egzozun patırtısı kütürtüsü adamı yerinden oynatır yani. Popcorn, Akrapovic egzozlar. O alev zaten ayrı bir efsane. Buradan sağ. Bu viraj çok iyi işte. 4'e kadar aldım burada ama sonunda yavaşlamamız gerekiyor.
4'e atmadım, baktım şey geliyor, evet.
0 geçtim ama ben. Öf, ne geliyorsun ama arkadan ya. Emre abi şu an var ya bildiğin Tokyo Drift'im ha. Tokyo Drift'e beni alsınlar. <chuckles> Ne? Ana benna. Yavaş gel yavaş. Yavaş.
<laughs> Gel.
<chuckles> Çok kaçtı. Arkada çok hızlı geliyorsun ya. İnsan böyle iyice gaza falan geliyor. Oo. Buralar işte tam böyle bağlamalık virajlar ya. S viraj diye geçiyor.
Aha.
Yani arabayı diğer viraja bağlaması çok keyifli oluyor. Arabanın bir de manuel olması özellikle daha bir keyif kattı ya. Diğer hali ayrı güzeldi. Bu bambaşka güzel. Bol bol fren kullanıyorum abi. Sen de kullanıyor musun?
Bazen.
Arabaya.
Önümüzü göremiyoruz.
Senin için bir 360 vereyim mi?
Ver.
360 vereyim mi? Hemen veriyorum.
Evet, dumandan göremesek de <laughs> göremedim.
<laughs> Görmemen daha hayırlı olmuş abi.
Gel ben vereyim, gel.
Tamam, seni izliyorum. Bir sonrakinin dönüşünden sonra olabilir.
Ah be. Bura...
Yol çok dar ama abi, olmaması gayet doğal. Yani. Oo, abi ne yapıyorsun ya?
Kardeş yapıyoruz ya.
Çok keskin, aşırı keskin.
Evet, çok keskinmiş.
Oo, oo.
<gasps>
<laughs> Oo abi takla attım.
Hadi bitecek.
<chuckles> Tamam, tamam.
Bitecek.
Nasıl oldu anlamadım. Senin arabayı mı? Yok. Araba kendi kendine havalandı ya.
Arkada ne var? Arkaya gidiliyor mu?
Arkaya gidilmiyor abi. Yani çok az bir şekilde gidiyoruz. Ondan sonra yol bitiyor orada.
Ay nereye gittim?
Ben full el freni çekerek döndüm orayı.
<laughs>
<laughs> Yavaş mı gidiyorum? Niye vurdun? Of, kapımdasın ama.
Lan niye çarptım? Allah.
Bekliyorum abi. Seni dumana boğmaktan var ya bugün cidden dumanında boğuluyorsun abi. Öksürmen lazım biraz.
Videoda izlersin, videoda. Önümü göremiyorum. O yüzden yakın gitmeye çalışıyorum sana.
Çok merak ediyorum zaten.
Uzak gidersem önümü göremiyorum.
<chuckles> Seni gözünden izlemeyi zaten merakla şey yapıyorum. Bekliyorum.
4 yer mi? Eh.
360 atmanın tam yeri burasıydı aslında ama.
Evet, benim de aklıma geldi. Gördün mü aynadan?
Evet gördüm. Helal olsun. Bir tane de ben attım. Sen onu gördün mü?
Görmedim. Allah, nereye gidiyorum? Bariyerlere doğru gittim.
Abi o renk var ya cidden çok mükemmel ya. Sarı siyah kaplama modifiyesini yaparken çok iyi yapmışlar gerçekten o arabayı.
Evet, güzel.
Aman. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Gel senin önünde bir 360 yapayım.
Geleyim abi. Sen 360 yap, devam et. Ondan sonra da ben senin kapında drift yapmaya geleyim.
Dur şurada olmayacak.
Bir de birazcık hızlı gitmemiz lazım. Yokuş yukarı ya abi.
Ha, yokuş yukarı doğru lan, ben de diyorum niye olmuyor.
Evet. Araba çünkü şey olmuyor. Önden mi gideyim ya da senin yanından geleyim.
Git.
Tamam.
Hele.
<chuckles> Senin gelişini görmek için öyle bir hareket yaptım.
<laughs>
Kesinlikle bilerek yaptım. Buna canı gönülden inanan arkadaşlar videoya like atsın. Oo, geri geri mi drift yapıyorsun Emre abi?
Heh, yapamadım. <laughs>
Bak burası da benim. İzle şimdi, iyi seyret abi, iyi seyret.
Helal be, adam 720 bin bilmem kaç.
<chuckles> Abi. Sıra sende.
<laughs>
<laughs>
Direkt duvara.
Evet. <chuckles> Çok dardı ama burası oraya göre. <chuckles> Dumandan mı göremedin yoksa?
Ya risk aldım ya.
Ben gidiyorum önden. Yanımda geliyorsun ya abi, öyle keyifli oluyor ki. Böyle kapı kapıya giderken. Aa pardon. <chuckles> İyi misin abi?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Ben çok fazla açı veriyorum ya, biraz azaltayım istiyorsan.
Sıkıntı yok kardeş.
Biraz bekliyorum seni. Gelişe bak, gelişe, gelişe bak. Ama Emre abi sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bugün ayrı bir anlıyorsun.
Yok lan, her zamanki gibi işte.
Bilmiyorum, gözüme çok güzel geldi, efsanesin yani.
Allah.
<chuckles> Maşallah dedim yine 3 saniye.
<laughs>
<chuckles> Öf öf öf. Ya gel.
Ah be.
Ulan oradan geçebilseydin. Ben mi aslında fren yapsaydım? Ne yapsam bilemedim.
Yorulduk mu, ne yaptık?
Abi bilmiyorum, sana göre.
Hop.
Hani ben şu an var ya 10 numara keyif alıyorum. Yani izleyen arkadaşlar da büyük ihtimal çayını kolasını alıp sonuna kadar izliyordur diye düşünüyorum. Sonuna kadar videoyu izleyenler bir yoruma yazsın mı Emre abi, ne diyorsun?
Hadi yazın bakalım.
Bu videoyu cidden sonuna kadar izleyenler şu sahneyi belirterek veya belirtmeden ben videoları harbiden sonuna kadar izliyorum diyenler bir yazsın. Görelim kaç kişi. Ben de merak ettim cidden. Ben mesela Emre abinin videolarını her zaman sonuna kadar izlerim. Mesela yani.
<laughs>
<laughs>
İyi gidiyoruz ha.
Evet, 10 numara. Abi <laughs> niye öyle bir şey dedin?
<laughs> Lan oğlum nereye gidiyorum ben?
Kabul et. Nereye gidiyorsun abi?
Israrla sola çeviriyorum.
Emre Bozkurt gelip kafama vurdu. Niye düzgün yanlamıyorsun diye. <laughs> Abi.
<laughs>
<laughs> Aa, <laughs> baktım arkadan bir F30 bana doğru geliyor. Aman tanrım dedim. Lan ben ne yapıyorum şimdi? Yorulduk mu dersin abi? Şurayı bitirelim.
Herhalde yorulduk. Şu virajda bir dönelim de bir iki viraj daha.
Evet. Evet. Egzoz sesiyle böyle bir anda ara gazı vererek değiştiriyorsun ya vitesi. O arada bir patlama oluyor. Mükemmel bir patlama o ya.
Evet. Evet yeter. Yorulduk. Yorulduk.
Vallahi yorulduk.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın.
Abone ol.
Videoyu arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ahmet eline sağlık. Teşekkür ederim sana da kardeşim.
Senin de eline sağlık abicim. Kendine iyi bak.
Gazlama videosunu izlemediyseniz Ahmet Akpunar'ın kanalında onu da izlemeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Yorum ve like atıyorsunuz. Hepiniz öpüldünüz arkadaşlar. Outro'yu sizler için veriyorum. Bay bay.